Merhaba arkadaşlar. Bugün Brookhaven'da tek renk challenge yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Burada Eylül var yanımda. Eylül'le birlikte kapışacağız. Burada da jürimiz Samet var arkadaşlar. Samet de bize puan verecek. Halinden çok memnun oturuyor.
Benim.
Evet, şimdi Samet bize bir renk söyleyecek. Biz de en güzel rengi tamamen o renk olmaya çalışacağız. Umarım olabiliriz. Bakalım Samet bize hangi renk olmamızı söyleyecek. 5 üzerinden puan verecek. Kaç tur oynayalım? 5 tur oynayalım.
Ne yapalım?
Kazanana ödül olsun. Hediye alırız kazanana. Konsept rengi yeşil demiş.
Ya.
Şimdi arkadaşlar yeşil giymeye gidiyoruz.
Ben şuraya geleceğim. Bitti mi?
Evet arkadaşlar, Eylül hazırlandı. Ben de hazırım. Şöyle beni görün. Eylül çık bakalım. Nasıl oldun? Bakalım Eylül nasıl olmuş.
Dın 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 dın.
Evet. Eylül git ya. Git. Evet arkadaşlar, Eylül'ü gördünüz. Bakalım Samet Eylül'e kaç puan verecek? Puan ver diyelim. Bakalım. Eylül <laughs> hareketler yapıyor Samet'e. <laughs> İnanmıyorum. Bu bir suikasttır.
<laughs>
Hayır. Öyle şeyler yapmak yok. 10 üzerinden Eylül'e 6 verdi arkadaşlar Samet. Tamam, şimdi ben geliyorum. Ben de sıra diyorum. Ve geliyorum arkadaşlar.
Ya.
Dın dırın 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 dın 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 dırın dırın.
Ya ne kadar zor yaptım biliyor musun bunu Samet'ciğim?
Bakalım bana kaç verecek arkadaşlar Samet?
Sana 100 verir.
Bilmiyorum. Sen de yanıma gel Eylül.
Ben unutuyorum.
Vay, Eylül yazısını da yeşil yapmış. Bakalım bana kaç puan? 10 üzerinden 7 vermiş arkadaşlar. Ben Eylül'den sadece 1 puancık öndeyim ya. Neyse arkadaşlar, bakalım sıradaki rengimiz ne? Soralım bakalım sıradaki renk ne?
Ya bunlar
Arkadaşlar şimdi Samet ikinci turun rengini belirleyecek.
Ama
Bakalım hangi renk diyecek. Bu arada siz de yorumlara hangimizin hangi renkte kaç puan olduğunu yazabilirsiniz. Siz de fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. Konsept rengimiz kırmızı demiş arkadaşlar. Kırmızı giymeye gidiyoruz. Hazır mısınız? Hadi başlayalım.
anneciğim kalbim.
Arkadaşlar bu sefer ilk olarak ben gidiyorum Samet'in karşısına. Hazır mısınız? Bakalım ne diyecek bana? Şöyle siz de görün beni.
Ben gelebilir miyim artık?
Bakalım Samet ne diyor? Bakalım. Dırın dırın dırın.
Ben gelebilir miyim?
Hayır, daha bana puan vermedi. 10 üzerinden 8 verdi. Şimdi sıra Eylül'de. Eylül geliyor arkadaşlar. Hadi gel Eylül. <laughs> Eylül yine aynı kıyafetleri giymişiz.
Gıcık oluyorum. Ama saçların aynıdır.
Evet, Eylül'ün saçı daha kırmızı. Benden.
Kaç puan?
Bakalım sana kaç verecek Eylül. Bakalım Eylül'e kaç puan verecek. Allah patlattı burayı.
Salak mısın sen?
Eylül yazısını da kırmızı yapmış ve tatlı olmuş Eylül ya.
Evet. Ya bu vermiyor.
Hadi kaç puan veriyor bakalım.
Kaç?
<laughs> Eylül'ün hareketleri o gün ya.
Ya Allah.
<laughs> Ne yapıyorsun Eylül?
Abla ya. Bana puan.
Eylül sen de yanıma gel.
Ben
Eylül'e de 8 puan verdi arkadaşlar. Şu an Eylül... Bu çocuk niye patlatıp duruyor ya? Allah Allah ya, Allah Allah ya. Hayırdır yani. Bomba atarak bize bir şey ifade etmeye mi çalışıyoruz? Bomba gibi miyiz? Onu mu söylemek istiyor acaba? Neyse arkadaşlar, Eylül 8, ben de 8 puan aldım. Sıradaki renk diyelim Samet'e. Sıradaki rengimiz neymiş arkadaşlar bakalım. Bu seferki konseptimiz ne olacak düşünüyor. Umarım güzel bir renk, şöyle mor olur, pembe olur falan, onlar çok tatlı olur.
ya bu adam neden patlatıyor?
Düşünüyor şu an Samet. Tık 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 tık. Lacivert saç yok ki. Lacivert çok zor ama ya. Neyse arkadaşlar, hadi gelin lacivert giyinelim ya.
Anne.
Değil mi?
Evet arkadaşlar, üçüncü ve son bölümümüzle şimdi Samet'in karşısına çıkacağım. Önce ben gidiyorum. Çıkacağım.
Abla altı tur olsun.
Şimdi geliyorum arkadaşlar. Siz önce beni görün. Böyle giyindim lacivert. Şimdi Samet Bey'in karşısına çıkıyoruz. Acaba jürimiz bana ne diyecek? Beğenecek mi? Beni patlattı arkadaşlar. Bomba gibiymişim galiba. Yani bomba patlattığına göre beni çok beğendi demek oluyor sanırım bu.
Şimdi
Şimdi diyelim puan versin bana.
ya ben gelmiyorum.
Bomba gibi olduğuma göre önce bana puan versin.
Ben gelmiyorum.
10 üzerinden 6 demiş. Ya neresi 6? Bunu fıstık gibi kız olmuş ya. Şu kıza 6 puan verilir mi arkadaşlar? Bombayı patlat patlat 6 de. Püh, Eylül geliyor şimdi.
Dın dırın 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 dın dın dırın dırın.
Eylül geldi maşallah. Hayır, kabul etmiyorum. Eylül mor olmuş. Saçı mor Eylül'ün.
Ne demek?
Bana ne, saçım mor demek.
Ne demek?
Wow demiş. Eylül'ü çok beğendi arkadaşlar ya. <laughs> İnanmıyorum sana Samet, inanmıyorum. Ne demek wow ya? Wow nedir ya? Wow nedir? Nedir lo wow? Bakın ya, benim güzelliğime bakın. Eylül'e 8 puan verdi arkadaşlar.
Sıra Samet'te o zaman. Hadi sıra Samet'te.
Ve arkadaşlar yarışmamızın kazananı Eylül oldu. Eylül mü oldu? Berabere mi kaldık hatırlamıyorum şu an.